Bir Psikiyatristin Gizli Defteri. En Sıradışı Vakalar. Doktor Gary Small, Gigi Vorgan. Doğan Kitap. Haftalarca çok satanlar listesinde yer alan bir psikiyatristin gizli defteri okurlarıyla yeniden buluşuyor. Hep onlar mı bizi dinleyecek? Bu sefer geçmişini anlatan bir psikiyatristin ta kendisi. Koltuğa oturun ve kulak kabartın. Doktor Gary Small'un Boston'un kalabalık acil servis koridorlarından Los Angeles'ın golf sahalarına uzanan hikayesinde karşılaştığı vakalar kimi zaman tuhaf, kimi zaman da gizemli ama hepsi gerçek. Akıl hastalıklarının ilginç dünyasına kapı aralayan bir psikiyatristin gizli defteri sizi çok şaşırtacak.